Yardım Eli Kuzey Makedonya'da. Ustrumca'da Toplu Sünnet. Uluslararası Yardım Kuruluşu Avrupa Yetim Eli tarafından Kuzey Makedonya'nın güneydoğusundaki Ustrumca şehrinde toplu sünnet programı organize edildi. Avrupa Yetim Eli Derneği temsilcisi Vedat Ataş, ülkedeki İyiliğe Koşanlar Derneği ile işbirliği içinde Bansko köyünde düzenlenen programda yaptığı açıklamada, iki yüz elli kadar çocuğu sünnet ettireceklerini söyledi.
Allah'ın izniyle iki yüzden fazla, neredeyse iki yüz elliye yakın çocuğumuzu burada sünnetini gerçekleştireceğiz. Hem bu çocuklarımız burada biraz maddi yönden sıkıntıda, yani aileleri. Hem maddi yönden o sıkıntıyı gidereceğiz. Şu an e, Makedonya'da sadece Strumica, Ustrumca e, Belediyesi'nde gerçekleştiriyoruz. Tabii tek nokta değil. Bu, bu arada bu programımız biraz gelenekselleşti. Bu beşincisini, beşincisini organize ediyoruz. Tabii sonradan başka bir yerlerden de talep gelirse oralara da gideceğiz inşallah. Doktorlarımız e, Türkiye'den geliyor. En büyük sıkıntı zaten burada o. Normalde e, buradaki Müslüman aileler çocuklarının Müslüman doktorların sünnet etmesini istiyor ama ne yazık ki Ustrumca Belediyesi'nde e, Müslüman bir doktor olmadığı için böyle bir talepte iki bin yirmi yıllarında e, İyiliğe Koşan Derneği, Avrupa Yetim Eli Derneği ile irtibat geçerek böyle bir talepte bulunuyor. O yüzden biz de Türkiye'den Müslüman doktorlarımızı buraya getirip e, bu programı gerçekleştiriyoruz.